Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan tören alanımızı teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Bunu kapatamıyorlar. Yayına gitmiyor mu ses? Canlı yayına ses gitmiyor. Umut. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Sayın önceki dönem Milletvekilim, Çatalca, Bakırköy Belediye Başkanlarımız, Beykoz Başkan Vekilimiz, siyasi partilerin çok değerli temsilcileri, Sayın İlçe Başkanımız, il yöneticilerimiz, değerli meclis üyeleri, Arnavutköy ilçemizde toplam 38 mahalle var. 26 mahalle muhtarımız bu güzel programımıza teşrif ettiler. Muhtarlarımıza hoş geldin diyoruz. Hoş geldiniz efendim. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına yakışır bir fabrikayı 2022 Temmuz ayında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte açmıştık. Ahmet İsvan Ekmek Fabrikamızı Arnavutköy'de hizmete sunmuştuk. Bugün burada fenilketonuri ve özel beslenme ihtiyacı olanlar için, çölyak hastaları için büyük bir müjde için toplandık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ahmet İsvan Halk Ekmek Fabrikaları glutensiz tesisimizin açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul'umuz için hız kesmeden, ara vermeden çok çalışarak yeni projeler üretmeye devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında yepyeni projeleri İstanbullulara sunmanın haklı gururunu yaşıyor Büyükşehir Belediye'miz. Elbette tüm kazanımlarımızı onlara borçlu olduğumuzu da unutmuyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizi hiç unutmuyoruz. Şimdi sizleri onların huzurlarında saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımıza davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sosyal Demokrat belediyecilik anlayışının bir ürünü olan 1977 yılında kurulan Halk Ekmek Fabrikaları bugün ürün çeşitliliğini arttırıyor. Yalnızca İstanbul'umuzda değil, Türkiye'nin değişik illerinde de satışına başladı ve devam ediyor. Sayın Genel Sekreterimiz hoş geldiniz efendim. Önceki dönem Avcılar Belediye Başkanımız Turan Bey hoş geldiniz. Çok güzel bir ekip var Halk Ekmek Fabrikamızda. Başarılarının devamını diliyor ve ilk olarak konuşmaları için Halk Ekmek Genel Müdürümüz Sayın Derya Atacan'ı lütfen alkışlarınızla sahnemize davet ediyoruz.
Merhaba. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, Milletvekilimiz, Sayın Belediye Başkanlarımız, Sayın Genel Sekreterimiz, meclis üyelerimiz, siyasi partilerimizin yöneticileri, değerli basın mensuplarımız, kıymetli misafirlerimiz ve çok sevgili İstanbul Halk Ekmek ailesi ailem, İstanbul Halk Ekmek ailem. Glutensiz üretim tesisimizin yeni ve bulaş riskinden arınmış yeni binasında sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyuz. Hoş geldiniz efendim. Teşekkürler. Bugün bizim için çok özel ve gurur verici bir gün. Çünkü İstanbul Halk Ekmek olarak bizler 1978 yılından beri İstanbul halkı başta olmak üzere tüm vatandaşlarımıza sağlıklı, kaliteli, güvenilir, uygun fiyatlı, sürdürülebilir ürünleri ulaştırmaya çalışıyoruz ve bununla da gurur duyuyoruz. Bunu yaparken de hem köklü geleneklerimizi korumaya hem de günün ihtiyaçlarına cevap verecek yeniliklerimizi hayata geçirmeye çalışıyoruz.
23 Temmuz 2022'de çok özür diliyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun vizyonu doğrultusunda 78 bin metrekarelik alan üzerine kurulu Ahmet İsvan fabrikamızda ilk ekmeğimizi ürettik. 2023 Eylül ayında ise ikinci hattımızı devreye alarak çeşit ekmek üretimimize başladık. 2024 Ağustos ayında sol tarafımızda kalan binada, ayrı bir binada yine bisküvi kurabiye tesisimizi buraya taşıdık Cevizli'den ve burada çalıştırmaya başladık. Bugün açılışını yapacağımız glutensiz binamız, çölyak hastası, gluten hassasiyeti yaşayan vatandaşlarımız başta olmak üzere özel diyete ihtiyaç duyan, gereksinim duyan tüm vatandaşlarımızın hizmetinde olacaktır. İstanbul Halk Ekmek olarak bizler sosyoekonomik koşul gözetmeksizin üretebildiğimiz her ürünü eşit ve erişilebilir şekilde tüm vatandaşlarımıza ulaştırmayı kendimize amaç edinmiş durumdayız. Bugün bu tesisin yapımında, hizmete geçirilmesinde emeği geçen, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, özellikle Fen İşleri Daire Başkanlığımıza, Sayın Recep Korkut Bey ve çalışma arkadaşlarına, bizleri yalnız bırakmayan siz değerli misafirlerimize ama en başta da tesisimizin Edirne Kapı'dan Ahmet İsvan'a taşınma sürecinde vatandaşlarımızı bir gün bile mağdur etmeyerek her gün o ulaşmalarını, ürünlere ulaşmalarını sağlayan çok sevgili ekibime yürekten teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Yeni binamızın halkımıza, şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Ekibiyle birlikte başarılarının devamını dileriz Sayın Genel Müdürümüze. Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, seçilmiş başkanımız şu an Silivri'de. Ancak onun yolunda, onun izinde yürüyen bir ekip gece gündüz demeden çalışıyor. Şimdi o ekibin takım liderini davet edelim mi hep birlikte? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan Beyefendi'yi arz ediyorum. Sayın Başkanım buyurun.
Evet. Uğur da o kadar çok uğraştı ki dolayısıyla bana diyor ki tarihin en kalabalık kapalı alan açılışını gerçekleştiriyoruz. Gerçekten de doğru. Ama Ekrem Bey'in bu fabrikayı açarken yine bir kapalı alan muhabbetimiz vardı. Tabii ki o Ekrem Bey farkı. Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Değerli belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, parti meclis üyelerimiz, Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz, ilçe belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının başkanları, kıymetli İstanbullular, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinize hukuksuz bir şekilde Silivri'de tutulan Ekrem İmamoğlu Başkanımızın selamlarını getirdim. Ekrem Başkanımız kimse merak etmesin, hizmetlerimiz aynen devam edecek diyor. Kıymetli dostlar, Cumhuriyetimizin bize ilk öğretisi kimsesizlerin kimsesi olmaktır. Ekrem Başkanımız 2019 yılında göreve geldiğinde bu öğretiyle işe koyuldu ve İstanbul'da kendini kimsesiz gibi hissedenlerin kimsesi olmaya çalıştı ve bunu 2024 seçimleriyle de ispatlamış oldu sonuçlarıyla. Her yaraya merhem, her zorda olana deva olmak için yola çıktı Ekrem İmamoğlu ve yol arkadaşları. İçinde bulunduğumuz zorlu ekonomik koşullarda İstanbul ailemizin sofrasına sağlıklı ve ucuz ekmek ulaştırıyor olmamız da bunun en somut göstergesi. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanına baktığınızda onlarca fabrika maalesef kapanmak zorunda kaldı. İşçi çıkartıyorlar veya başka ülkelere taşınmak zorunda kalıyorlar. Ama biz Büyükşehir Belediyesi olarak her işletmemizi ayakta tutabilmek için gece gündüz mücadele ediyoruz. Bugün de bu ekmekleri üreten Halk Ekmek'in Ahmet İsvan Halk Ekmek Fabrikası glutensiz üretim binasının açılışı için bir aradayız. Aslında biz kapatmıyoruz, yeni bir üretim tesisi kazandırıyoruz bu ülkeye. Bir tarafta Tekirdağ'da, Edirne'de, Ankara'da, Konya'da fabrikalar kapanırken, işçi çıkarılırken biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yeni bir üretim tesisini, yeni bir fabrikayı devreye almış durumdayız. Bu vesileyle de emeği geçen tüm yol arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dostlar, fabrikamız 1978 yılında Halk Ekmeği kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli ismi Ahmet İsvan'ın adını taşıyor.
Fabrikamıza bu ismi halkçı belediyecilik mirasını İstanbullulara yeniden kazandıran Ekrem Başkanımız verdi. Çünkü bir halkçı belediye örneği var, Ahmet İsvan. Çağımızın ya da 2000'li yılların halkçı belediye başkanı Ekrem İmamoğlu kendisine yaraşır bir şekilde yolundan geldiği kişinin ismini bu fabrikaya verdi. Başkanımız halk ekmeke de büyük önem verdi. Büfe sayısını artırarak 39 ilçemize yaydık ve yaymaya çalışıyoruz. Böylece daha fazla insan uygun fiyatlı ekmeğe ulaştı ve ulaşmaya devam ediyor. Ekrem Başkanımız Ahmet İsvan Halk Ekmek Fabrikası'nı açtı. Burada beraber açılışına katılmıştık. Hatırlarsanız bu fabrika Ekrem İmamoğlu Bey belediye başkanı seçildiğinde %1 veya %2 şekliyle inşaat halindeydi. Bu gördüğünüz koskoca tesis tüm ekonomik zorluklara ve zor şartlara rağmen, pandemiye rağmen, Ekrem İmamoğlu'na yaratılan engellemelere rağmen Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul halkına kattığı bir değerdir. Bu sadece halk ekmek üreten bir fabrika değildir. Alın teriyle çalışan kardeşlerimizin de evlerine helal lokma götürmesini sağlayan bir üretim tesisidir. İçerisinde bulunduğumuz bu fabrika Türkiye'nin en modern, en büyük ekmek fabrikasıdır. Şu an Türkiye'de ekmek üretimindeki en büyük tesisi kuran Ekrem İmamoğlu'dur. En modern tesisi kuran Ekrem İmamoğlu'dur. Çünkü o çağın adamı zaten. Ona da yakışan budur. 78 binden fazla, 78 bin metrekareden fazla bir yerleşkede 3 farklı üretim tesisinden oluşuyor bu tesis. Günlük yaklaşık tam 1.8 milyon adet normal ekmek ve bir o kadar da çeşit ekmek üretim kapasitesine sahip bu tesis. Dolayısıyla şöyle baktığımızda Büyükşehir Belediye Başkanımız 2019'da seçimi kazanmadan önce İstanbul'daki ekmek üretim kapasitesi 1 milyon civarındayken şu an sadece içinde bulunduğumuz bu 78 bin metrekarelik alandaki 3 tesisimizin kapasitesi sadece normal ekmekte yaklaşık 1 milyon 800 bin adet, bir diğer o küçük çeşitlerle, yan çeşitlerle beraber bir o kadar adet daha ekmek üretme kapasitesine sahip bu 3 fabrika ve bu ne demek? 3.6 milyona yakın çeşitleriyle beraber üretim kapasitesine ait bir tesis.
Her gün tam 1.2 milyon İstanbul'un sofrasına ulaşıyoruz. Ürettiğimiz ürünleri halk ekmek büfelerinde, bakkallarda, bayilik verdiğimiz marketlerde insanlarla buluşturarak tam 1 milyon 200 bin İstanbulluya hizmet veriyoruz. Bunlar tabii bir ekmek alan var, iki ekmek alan var, başka bir şey alan var. Ama aslında ekmeğin fiyatını da bildiğiniz gibi piyasa şartlarına göre uygun şartlarda sosyal belediyecilik anlamında bir fiyatla sattığımız için aslında tam 1.2 milyon ailede biz mutlaka bir hayır duası alıyoruz. Hep diyorum ya, Ekrem İmamoğlu dualarla yaşıyor. İşte o dualardan mutlaka birisi de ya da binlercesi de, yüz binlercesi de bu evlerden birinden, halk ekmek tüketicilerinden, kullanıcılarından geliyordur. İşte bu mutluluk hem bana hem genel sekreterimize, belediye başkanlarımıza, efendime söyleyeyim milletvekillerimize, partimize, genel başkanımıza ama tabii ki bunu yapan ve başaran Ekrem İmamoğlu'na bu mutluluk ve biz hep Allah'a şükrediyoruz. Allah'ım bugünkü gününe şükür olsun ki bize bu duaları edilme fırsatı verdin ve biz bu duaları hak etmek için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Yine tekrar söylüyorum, Ekrem İmamoğlu'nun bütün motivasyonu ve gücü işte 78 bin metrekare yaptığı 3 tane fabrikadan, 1.8 milyon ekmek üretiminden ve o dualardan geliyor. Hatırlayın, geçen gün Genel Sekreterimiz Volkan Demir Bey'le, Profesör Volkan Demir hocamızla konuştuk. Deprem olduğunda maalesef uçaklarla biz deprem bölgesine 11 şehrimize ekmekler göndermek zorunda kaldık. Kayseri'den, Ankara'dan, İstanbul'dan, Konya'dan. Dolayısıyla herhangi bir doğal afete karşı bile sadece bu üç fabrikanın kapasitesinin 1.8 milyon olması sadece üretmek ya da halk ekmek üretmek vizyonuyla açıklanacak bir şey değil. Bu bir gelecek vizyonu. O vizyonun lideri de Ekrem İmamoğlu. Bugün de burada Türkiye'nin ilk seri glutensiz ürün üreticisi olan İstanbul Halk Ekmek iştirakimizle herkesin sağlığına uygun gıdaya erişebilmesi için yeni bir adım daha atıyoruz. Biraz önce Halk Ekmek Genel Müdürümüz de detaylı şekilde bilgi verdi. Glutensiz üretim tesisimizi sadece glutensiz ürünlerin üretildiği, bulaş riskinden uzak yeni bir binaya taşıdık ve orada yapıyoruz. Bu modern tesisimiz günde on binlerce glutensiz ekmek, glutensiz nişastalı karışım ve glutensiz kurabiye üretimi yapacak.
Böylece gluten hassasiyeti olan vatandaşlarımız uygun fiyatlarla sağlıklı ürünlere kavuşacak. İnsanlar aslında sadece sağlıklı ürünlere kavuşmuyorlar. Biz aslında bu ürünlerle insanların da alerjilerine karşı veya sağlıklarına karşı onların yanında oluyoruz ve onlara destek oluyoruz. Gördüğünüz gibi biraz önce dediğim gibi Halk Ekmek Genel Müdürümüz de anlattı. Bizim yaptığımız iş çok basit. Halkın parasını alıyoruz, sonra halk için harcıyoruz. Halkın kaynaklarını halk için harcamak, baba ocağımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm neferlerinin devraldığı en büyük mirastır. Bizim mirasımız halkın yanında olmaktır. Biz Atatürk'ten aldık. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı halkıyla beraber yaptı. Anadolu'daki bütün insanlarla bir arada yaptı. Bugün de 26 Ağustos, Büyük Taarruz'un başladığı gün. Dolayısıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi aslında bugün de emin ellerde, halkının yanında, halktan aldığını halka veriyor ve halkı için mücadele ediyor. Bizim halkçı yönetim anlayışımız Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bugün biraz önce söylediğim gibi biz bir kez daha rahmetle andığımız Sayın Ahmet İsvan'a, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten Ahmet İsvan'a ve bugün hukuksuzca Silivri zindanlarında tutulan İBB Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na uzanan sarsılmaz uzun bir köprüdür. Genel başkanlarımızla, bugünkü Genel Başkanımız Özgür Özel'le, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'yla, işte burada Bakırköy Belediye Başkanımız burada, Beykoz Belediye Başkan Vekilimiz burada, Çatalca Belediye Başkanımız burada, Büyükşehir Meclis üyelerimiz, bürokratlarımız, milletvekillerimizle beraber biz aslında halktan aldığımızı halka ulaştıran bir köprüyüz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük özelliği de halkçı politikaları olmasıdır. Dolayısıyla bu partinin içinde bulunmaktan da büyük bir mutluluk duyuyorum. Çünkü sevap işlemek istiyorsan halka hizmet et. Geri kalana gerek yok. Biz de o anlayışla uğraşıyoruz. Bizim anlayışımızın temelinde de eşitlik ilkesi var. Kayseri'de doğanla Çankırı'da doğan, Edirne'de doğanla Çanakkale'de doğan, Çanakkale'de doğanla Antalya'da doğan, Hakkari'de doğan bizim için aynı gözle baktığımız, aynı nazarla baktığımız insanlar.
Bu dediğim gibi Gazi Mustafa Kemal'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne emanet ettiği halkçı belediyecilik, halkın önemi ve onu sürdüren Ekrem İmamoğlu ve onun sayesinde aldığımız dualar. Ekrem İmamoğlu sadece kendine dua almıyor. Bu tesislerin açılışında bu hizmeti yapanlar, Fen İşleri Daire Başkanlığı, işte ne bileyim ilçe başkanlığı, bu partiye nefer olmuş halkçı politikaları uygulayan herkes bu dualardan nasip alıyor. Biz halkın olanı sadece ama sadece halkın faydası için kullanmak istiyoruz ve bunun için mücadele ediyoruz ve bunun için de asla geri adım atmayacağız. Halkın olanı halka vermeye devam edeceğiz. Halktan aldığımızı halka ulaştıracağız. Bununla ilgili bir ceza çekmemiz gerekiyorsa da halka hizmet ettiğimiz için ceza çekmeye de hazır olduğumuzu buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Ekrem Başkanımız bu ilkeler ışığında İstanbul'umuza çok değerli hizmetler sundu. Tüm Türkiye'ye örnek oldu. Hatta dünya artık İstanbul'daki halkçı belediyecilikten örnekler alıyor. Bugün çok sevdiği halka hizmet görevinden uzakta tutulmaya çalışılıyor. Olabilir ama bulunduğu yerden de üretmeye devam ediyor. Ve bizler İstanbul'un muhafızları olarak, İBB olarak hız kesmeden, ara vermeden çalışmaya, üretmeye devam ediyoruz. Hem partimize layık olmaya çalışıyoruz, hem emaneti boynumuza asan seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na layık olmaya çalışıyoruz. Hem de bu halkın verdikleriyle hizmet ettiğimiz için halkın duasına, ona nasip, o duaya nasip edebilmek için, o duadan bize de bir parça, bir zerre düşsün diye her sabah kalkıp biz de dua ediyoruz ki Allah'ım o dualardan, o güzel insanların dudaklarından, kalplerinden dökülen dualardan bir parça da bize nasip olsun diye. Bu vesileyle Ahmet İsvan Halk Ekmek Fabrikası Glutensiz Üretim Binası İstanbul ailemize hayırlı olsun. Bildiğiniz gibi bu fabrika aslında İstanbul'da ama göreceksiniz ki Türkiye'nin dört bir yanına hizmet edecek. Bu üretim kapasitesiyle Tekirdağ'ından Kocaeli'sine, Adapazarı'ndan Yalova'sına, Bursa'sına, Balıkesir'ine burada üretilen ekmeklerle orada da vatandaşımızla buluşmak için bir yol izleyeceğiz. Genel sekreterimiz ekonomide uzman olduğu için sadece İstanbul'a değil Türkiye'ye ve dünyaya hizmet etmek için dün de öyle bir konuşması vardı. Dolayısıyla İstanbul'un hizmetlerini biz sadece İstanbul'a değil Buradaki örnek uygulamaları ve buradaki imkanları Ekrem İmamoğlu vizyonuyla ve onun söylemiyle Türkiye'nin en ücra köşesine buluşturacağız. Bu vesileyle yine tekrar söylemek isterim ki Silivri zindanlarında bulunan seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanımızın burada olsaydı, bu konuşmayı kendisi yapsaydı, yaptığı eserleri kendisi görüp gururlansaydı diyorum. Ama emin olun şimdi ihtimalen seyretmiyorsa bile hissediyordur. Dolayısıyla onun şu anki içinden gelen duygularını size söylüyorum. Diyor ki İstanbulluları çok seviyorum. Orada bulunan arkadaşlarımızı kucaklıyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Asla hizmet etmekten geri durmayacağım diye söylüyor şu an. Ben de onun adına burada bulunduğunuz için, bu tesiste bulunduğunuz için, bu kadar kalabalık bir şekilde bu açılışa eşlik ettiğiniz için milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, bürokratlarımıza, muhtarlarımıza, meclis üyelerimize, tüm yol arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Anı fotoğrafı yapalım. Anı fotoğrafı yapalım. Şey, şurada yapabiliriz.